Seyirci oylamasına başlamamız lazım. Onun için de önce ada oylamasına başlamamız lazım. Gönüllüler takımı oylama yapacak şimdi ve iki aday daha çıkaracak. Önce ada oylamasından bir aday çıkacak. Ondan sonra da tabii ki performans birincisi bir aday daha söyleyecek. İki dokunulmaz ismi söylüyorum önce. Gönüllü takımın iki dokunulmaz ismi bugün kadınlarda Seda 31 puan. Erkeklerde Anıl 28 puan. Evet, ünlüler takımında da Nagihan 27 puanla şu anda birinci durumda. Son bir hafta. Ve erkeklerde de Perviz 19 puanla birinci şu anda. Evet, Seda ve Anıl dokunulmaz ve oylama başlayacak. Oylamadan önce bir konu var, onu söylemem lazım. Çok kritik haftalara doğru girdiğinizi biliyorsunuz. Hızlı elemeler olacak. Birleşmeye kadar haftada iki eleme olacak önümüzdeki haftadan itibaren. Bunun öncesinde biliyorsunuz çok kritik oyunlar oynayacaksınız. Ve bazı isimler direkt olarak birleşmeye gidecek. Bunların dışında bugün vereceğim size sürpriz bir bilgi de arkadaşlar, birleşmeye kadar sürgün adasına kimse gitmeyecek.
Wow. Çok iyi.
Bugün son iki isim birleşmeye kadar sürgün adasına gidecek. Daha sonra da sürgün adasına gitmek yok. Bu da şu demek oluyor. Adaylıkta dokunulmazlık yok. Artık üst üste aday olabilirsiniz. Bu da diğer bir ayrıntı. Evet arkadaşlar, Gönüllüler takımının oylama yapması lazım. Oylamaya başlayabiliriz. Ardan, senle başlayalım bu sefer.
Tamamen genel performansa baktım. Son zamanlarda sayı aldın ama genel performansa baktığın zaman yani kötü bir gidişatın var. Bir de son zamanlarda hareketlerin daha da fevrileşti. Yani umarım gitmezsin. Kendini düzeltirsen performansın da artar. Hakkında hayırlısı olsun.
Seni yazdım çünkü benimle yarattığın kişisel problemlerinden sonra bugün takım oyununda dedin ki ben Nagihan'la oynamak istemiyorum. Bizim hiçbir zaman böyle bir seçim şansımız olmadı. Önümüze gelen rakibimizi aldık. Bu yüzden de bu bardağı taşıran son damlaydı. O yüzden senin ismini yazdım.
Yani yaptığın bench'teki hareketler, tavırlar, davranışlar, her şeyi ben biliyorum, çok biliyorum edasıyla yaptığın hareketler ve sonra neticesinde hiçbir şey bilmediğin ortaya çıkması. Bu hiç hoş durumlar değil, komple takımı etkiliyor. Bence bu hareketlerine son versen iyi olur. Ve hala kalbim kırık.
Yeterince sinyal verdiğimi düşünüyorum. Bana verilen sinyalleri de sevmiyorum o yüzden.
Performansı zayıf olduğundan dolayı seni yazıyorum. Aramızdaki sıkıntılar hiç önemli değil ama çember gitgide daralıyor. Zayıf olanlar yavaş yavaş yazılacak.
Söyleyeceğim her şeyi yeterince söylediğimi düşünüyorum. Hayırlısı neyse olsun.
Maalesef çok zor bir sezondayız ve takım çok iyi. Bu kadar iyi performans olan kişiler arasında bana göre en düşük performans olan yarışmacı sensin. O yüzden seni seçtim.
Etrafta iki tane Hikmet abi var. Bir tanesi çok sakin, tatlı bir adam. Diğeri de inanılmaz saldırgan, oyunlarda hiç takım sözünü dinlemeyen ve çok saygısızlık yapan adam. O yüzden bu Hikmet abi etrafta dolaşmaya devam ederse hiç hoşuma gitmez. O yüzden bu sakin gelsin ki ama o saldırgan olan gitsin.
Sadece performanstan dolayı yazıyorum. Sana yakın iki, bilemedin üç isim daha var. Genel performansa baktığım zaman altında kaldığını tahmin ediyorum ve düşünüyorum. O yüzden seni yazdım. Umarım herkesin bahsettiği eski Yasin performansına en yakın zamanda geri dönersin. Bu potadan da gitmeyeceğini düşünüyorum. Hakkında hayırlısı olsun.
Sen daha çok berabere kalırdın ya da yenebilirdin gibi anladım ama Mert'ten beklemiyordum berabere kalsın. Çok iyi dayandı yani.
İlk oyunuydu ya.
Ha. Bir tane lig oyunu. O genel oyunu.
Hem tavır hem performansa bakarak isim yazdım. Önümüzde de çok önemli iki oyun var.
Arkadaşlar oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız 3. gitme adayı olacak bu hafta Survivor All Star'da. Yasin. Hikmet. Bir Yasin, bir Hikmet. Hikmet. 2 Hikmet, bir Yasin. Hikmet. 3 Hikmet, bir Yasin. Yasin. 3 Hikmet, 2 Yasin. Yasin. 3 Hikmet, 3 Yasin. Yasin. 4 Yasin, 3 Hikmet. Yasin. 5 Yasin, 3 Hikmet.
Yasin. 6 Yasin, 3 Hikmet. Bu oy Yasin çıkarsa Yasin gitme adayı olacak Gönüllüler takımından. Yasin. 7 Yasin, 3 Hikmet. Bu durumda diğer oyları açmamıza gerek yok. Ve Yasin gitme adayı oldu Gönüllüler takımından. Ve Yasin de şimdi adaylar koltuğunu alıyoruz. Yasin, aday koltuğuna geçebilirsin.